Halkçılık ilkesi Atatürk'ün toplumsal adalet ve eşitlik anlayışıyla bağlantılıdır. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti halkını ayrı ayrı sınıflardan değil, çeşitli mesleklere ayrılmış bir toplum olarak görmek esas prensiplerimizdendir demiştir. Ona göre toplumsal barış ve huzur tüm vatandaşların eşit haklara sahip olmasıyla sağlanabilir ve hiçbir kişiye ayrıcalık tanınmamalıdır diyor. Bu metinde Atatürk'ün halkçılık anlayışının aşağıdaki özelliklerden hangisine vurgu yapılmaktadır demiş. Demokratik yönetime olan inanç demiş. Yönetimle alakalı bir bilgi yok. Ayrıcalıklı, ayrıcalıksız toplum yapısı, ekonomik kalkınma, eğitimde birliği demiş. Tabii ki arkadaşlar burada ayrıcalıksız toplum yapısını benimsemesini diyor. Hiçbir burada ne demiş? Halkın ayrı ayrı sınıflardan değil, çeşitli mesleklere sadece ayrılmış olarak görüyor. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanmasından sonra yeni devletin başkenti konusu T B M M'de görüşülmeye başlandı. Devletin merkezinin İstanbul'dan Anadolu'ya taşınması artık kaçınılmazdı. Ankara Kurtuluş Savaşı boyunca mücadelenin merkezi olmuş, tüm önemli kararlar burada alınmış ve askeri harekatlar buradan yönetilmişti. T B M M'deki genel kanaat şuydu: yeni Türk Devleti'nin merkezi bağımsızlık mücadelesinin sembolü olan bir şehir olmalıydı diyor. Hangi yargılara ulaşılabilir demiş. Ankara'nın başkent olmasının milli mücadeledeki rolü tabii ki etkili olmuştur. T B M M'de başkentin değiştirilmesi hususunda çoğunluk aynı görüşteydi. Yani görüşleriyle alakalı ha, genel kanaat olarak şöyle söylemiş. Evet, e, mücadele merkezi olarak evet doğru aynı görüşte oldukları söyleyebiliriz. Çünkü genel kanaat olarak söylemiş. İstanbul'un başkenti olarak kalması da seçenekler arasında yer almıştır demiş. Bununla alakalı bir bilgi paragrafta olmadığı için üçü eledikten sonra geriye kalan bir ve ikiyi cevap olarak alabiliriz. Cumhuriyet'in ilanından sonra yargı alanında köklü değişimler yaşandı. sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte şeriye mahkemeleri kaldırıldı ve yerine tek hukuk sistemi getiren adliye mahkemeleri kuruldu. Buna göre ifadelerden hangileri söylenebilir demiş. Hukuk sisteminde birliğin sağlanmak istediğine ulaşabiliyoruz. Padişahın gücünden yararlanmanın hedeflendiği demiş arkadaşlar. Zaten o dönemde artık padişah diye bir şey kalmamıştı. O yüzden eledik. Laik hukuk sistemine geçişin amaçlandığı. Yine burada şer'i, yani şeriden kastımız nedir? Dini temelli mahkemeleri kaldırdı. O yüzden laik hukuk sistemine geçişin amaçlandığını söyleyebiliyoruz. bir ve üçü kapsayan B şıkkımız cevap olacak arkadaşlar. Devletçilik, ekonomik kalkınmanın devlet öncülüğünde gerçekleştirilmesini öngören özel sektörü de teşvik eden Atatürk ilkesidir. Bu ilkenin ekonomik ve sosyal alandaki yansıması planlı kalkınmadır demiş. Buna göre Atatürk'ün hangi sözü devletçilik ilkesi bağlamında değerlendirilemez diyor. Türkiye'nin uyguladığı devletçilik sistemi demiş arkadaşlar, zaten burada bahsetmiş. Kesin sorumluluk olmadıkça piyasalara karışılmaz. Bununla beraber hiçbir piyasada başıboş değildir diyor. Yani devletin de elinin hala orada olduğunu söylüyor. Doğru. Devlet ve millet birlikte çalışmak zorundadır. Özel teşebbüsler de devlet faaliyetini tamamlayan çalışmalardır. Burada da bahsetmiş.
Milletimiz her güçlük ve zorluk karşısında durmadan ilerlemekte ve yükselmektedir. Türk milletinin karakteri yüksektir. Burada arkadaşlar hem aslında inkılapçılığa hem de milliyetçiliğe vurgu yapmış. O yüzden D şıkkımız e, devletçilikle alakalı değil. Cevap D. Devletin ilanından sonra gerçekleşen bu faaliyetlerin Atatürk ilkelerinden hangileri kapsamında yapıldığı söylenebilir diyor. Hilafetin kaldırılması, şer'e ve evkaf vekaleti ile harbiye vekaletinin kaldırılması birlikte din ve devlet işleri tamamen ayrıldı diyor. Tabii ki arkadaşlar bunu laiklikle bağlayabiliriz. C'yi ve B'yi eledik. Ee, yeni Türk Devleti'nin ticari hayatını düzenlemek için dediğinde arkadaşlar ticaret dediğinizde aklınıza ne gelecek? Para gelecek, ekonomi gelecek. Hangi ilke ekonomiyle alakalıydı? Tabii ki devletçilik. E son kısımda zaten tüm vatandaşların eşitliğinden bahseden bir şık. E, halkçılık ilkesine gittik. Cevabımız A şıkkı olarak çıkıyor. Aşağıda Mustafa Kemal Atatürk'ün kadın hakları konusunda bazı sözleri verilmiştir. Bu sözlerden hareketle Mustafa Kemal'in kadın hakları konusunda düşüncelerinden hangisine ulaşılamaz diyor. İnsan topluluğu kadın ve erkek denilen iki cins insandan mürekkeptir. Kabil midir ki bu kütlenin bir parçasını ilerletelim, ötekini ihmal edelim de kütlenin bütünlüğü ilerleyebilsin demiş. Kadınlarımız ilim ve fen sahibi olacaklar. Erkeklerin geçtikleri bütün öğretim basamaklarından geçeceklerdir. Kadınlar toplum yaşamında erkeklerle birlikte yürüyerek birbirinin yardımcısı ve destekçisi olacaklardır. Bizim dinimiz hiçbir vakit kadınların erkeklerden geri kalmasını talep etmemiştir. Allah'ın emrettiği şeyi kadın ve erkek beraber olarak ilim ve kültür edinmeleridir demiş. Toplumsal ilerleme için kadın erkek eşitliğini gerekli tabii ki görmüş arkadaşlar. Burada erkeklerin geçtiği bütün yollardan onların da geçeceğinden bahsediyor. Kadının eğitim hakkını savunmuş. Zaten ikinci maddede var. Dinin kadın haklarına karşı olmadığını vurgulamış. Son maddede bundan bahsetmiş. Kadının sosyal hayatta erkeklere destek olma yükümlülüğünü belirtmiş arkadaşlar. Bunun yani e, onlarla beraber yürümeleri gerektiğini söylüyor. Ama D şıkkında sanki onların yaptığı şeye sadece destek vermeliler e, gibi söylediği için D şıkkını eledik. Cevabımız D. Buna göre boş bırakılan yerlere getirilmesi gereken kavramlar hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Halkçılık herkesin devlet imkanlarından eşit faydalanmasını öngörür. Nokta nokta devlet anlayışının bir sonucu olarak devletin vatandaşların ekonomik refahını gözetmesi zorunludur. Bu yönüyle nokta nokta ilkesiyle doğrudan ilişkilidir demiş arkadaşlar. Burada imkanlardan eşit faydalanmasını yani ihtiyaçların giderilmesinden dolayı sosyal devlet e, anlayışının bir sonucu diyebiliriz. E, ilerleyen kısımda da zaten bu yönüyle de refahtan, ekonomik refahtan bahsettiği için para dediğimizde yine nereye gidiyorduk? Ekonomi dediğimizde devletçiliğe gidiyorduk. O yüzden cevabımız A şıkkı olarak çıkıyor zaten. Buna göre öğrencilerden hangisinin verdiği cevap yanlıştır demiş. İlk öğretmen tarih dersinde öğrencilerinden Atatürk ilkelerinin bazı temel özelliklerini söylemelerini istemiş. Toplumda ayrıcalıklı sınıfları reddeder, doğru halkçılık ilkesiydi. Ekonomide karma ekonomi modelini benimser demiş. Halkın padişahın yanında yönetime katılmasını esas alır. Padişahın yanında mı? Tabii ki yanlış arkadaşlar. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasını savunur. Laiklikti. E, Ali'nin dediği de devletçilikti. Ancak arkadaşlar Tamer'in dediği tabii ki herhangi bir ilkeyle uyuşmuyor. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak.
Halifeliğin kaldırılmasını hızlandıran olay Hint Müslümanları İngiliz temsilcisi Emir Ali ve Ağa Han'ın İsmet İnönü'ye halifeliğin devamı için gönderdikleri mektupların halife yanlısı bazı basın kuruluşları tarafından ele geçirilip yayımlanması olayıdır diyor. Bu bilgiler dikkate alındığında Türkiye Cumhuriyeti'nin üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılında halifeliği kaldırılmasında en büyük etken olarak aşağıdakilerden hangisi söyle gösterilebilir demiş. E, halifelik kurumu aracılığıyla iç işlerine karışılması, Avrupa devletlerinin isteklerinin yerine getirilmesi, milletvekili olarak mecliste yer almak istemesi, Osmanlı Hanedanı yurt dışına gönderilmek istenmesi demiş. Tabi burada arkadaşlar e, neye dikkat etmemiz lazım? Hint Müslümanları İngiliz temsilcisi Emir Ali Ağa Han'ın İsmet İnönü'ye halifeliğin devamı için gönderdikleri mektuplar vesaire diyor. Yani halifelik kurumu aracılığıyla iç işlerine karışılması noktası e, yani dananın kuyruğunun koptuğu yer diyebiliriz. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Medeni Kanunun kabulüyle birlikte e, kadınlara boşanma hakkı tanındı. Kadınlar mirastan eşit pay almaya başladı. Resmi nikah zorunlu hale geldi. Tek eşlilik esas olarak kabul edildi. Bu düzenlemelerle ilgili e, ile öncelikli olarak aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır? Aile kurumunun hukuki temellerini güçlendirmek, kadınların siyasi yaşama katılımını sağlamak, siyasi hak arkadaşlar medeni kanunda yok, sonrasında verilecek. Toplumda ekonomik eşitliği sağlamak, e, geleneksel aile yapısını korumak demiş. Burada arkadaşlar temelde tabii ki e, daha çok devlet karşısında yetkileri arttırıldığı için kadınların aile kurumunun hukuki temellerini güçlendirmek e, diyebiliriz. Çünkü burada daha çok tek eşlilik, boşanma hakkı, mirastan eşit pay vesaireden bahsedilmiş, resmi nikahtan bahsedilmiş. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak.